uygun olmadığı için yavaş gidecektir. Ama eğer ki sizler sudan çıkıp karaya çıkarsanız ne kadar hızlandığını görüyorsunuz. Yani bu araç diğer araçlara nazaran daha hızlı olduğunu söylemek gerekiyor. Motor zaten genellikle daha hızlı olarak bilinir. Yani bunun yanında da gayet olaya müdahale daha hızlı bir şekilde müdahale edebileceksiniz. Tabii ki. Şimdi biz bu motoru kullanıyoruz da motor bir kişilik, hani ben sadece buna bir kişi binebiliyorum. E arkama benim komiserim demeyeyim de daha doğrusu yardımcım binemeyecek mi? İşte arkadaşım binmesi için de araçları kullanmaktayım tabii ki dostlar. Çünkü modumuzdaki tüm araçlarımız koltuklarıyla birlikte birden fazla kişi alabiliyorlar. Hey selam, nasılsın? Umarım iyisindir. Bugün seninle Minecraft'ta her zaman olduğu gibi yepyeni moda daha karşındayım. O zaman gel videoya geçelim. Fakat geçmeden önce havalar orada nasıl? Havalar sıcak mı? Bana soracak olursan havalar burada yanmakta. Senin orada kaç derece? Yorumlarda yaz. Herkese tekrardan selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Minecraft'ta her zaman olduğu gibi yepyeni bir modda daha karşınızdayım. Fakat tabii ki de videoyu geçmeden önce eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları istiyorsanız Minecraft'ta mod tanımları biliyorsanız bana destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yandaki zil açmanız yeterli. Ayrıca bu kadar da daha birçok ayacaktan ve özellikten de yer alma şansına sahip olabilirsiniz. Ve tabii ki yine sizlerden modelimizi istemiştim. Ve yine sizler boş durmadınız, bana birçok farklı mod önerdiniz. Ve bu modumuz ise polis modu oldu bu sefer. Evet, polis modu zaten aşağıda yorumu görmüşsünüzdür. Şu anda artık bu mod sayesinde, yani polis moduyla sayesinde gerçekten birçok polis aracına ve özelliğine sahip olabiliyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Gerçekten de bu modumuzda birçok polis aracı ve daha birçok ek özellik bulunmakta ki sadece araçlarda da animasyonlar sunulmakta. Yani tekerlek animasyonu, dönme animasyonu veya direksiyon animasyonu gibi birçok detay da bizlere sunulmakta bu modla birlikte. Gerçekten yeni bir mod olduğunu baştan belirtmek gerekiyor bunlar sayesinde. Gerçekten bu mod mükemmel. Zaten video içinde beraber göreceğiz. Fakat tabii ki de görmeden önce benden çekmeyi istediğiniz farklı modlar varsa lütfen bunları yorumlarda belirtin. O zaman şimdi bu eklentiden bahsedelim. Evet efendim, başlıktan da gözükmüyor. Az önce bahsettiğimiz gibi konumuzun polis modu olduğunu söylemiştik. Yani artık bu eklenti sayesinde Minecraft'ımızda polis temalı olan birçok polis aracını ve daha birçok özelliğine kavuşabileceğiz. Yani birçok animasyon, direksiyon animasyonu ve daha birçok farklı özellik sizlere beklemekte bu videoda. O zaman gelin şimdi bu eklentiyi Minecraft'ta kuralım ve sonrasında beraber eklentiyi inceleyelim. Fakat eğer ki konuda soru açarsanız da açıklama kısmındaki linkten anlattığım videoyu bilir ve detaylı bilgi dinleyebilirsiniz. O zaman şimdi bu eklentiyi Minecraft'ta kuralım. Sonrasında bu eklentiyi Minecraft'ta kurmak oldukça sıcaktır. İsterseniz modu oyunda giriş yapabilir, İsterseniz de daha önce yapmış olduğunuz bir dünya kadar oynayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben burada size eklentiyi oyunda da açmış olduğum videoyu düzenleyerek göstereceğim. Sonraki aşamada buradaki ayarları sizler yapabilirsiniz. Bizim için burası önemli değil. Bizim için burada önemli olan kısım birazcık işte yer alan düğmeler sekmesi olmakta. Ve burada eklentinin doğru bir şekilde çalışması için ise tatil ölçücü özellikleri, özel biyomlar ve sonra da yaklaşan içerik ölçek özelliklerini açmanız yeterli olacaktır. Biraz konuşamadım her neyse. Sonraki aşamada eklentiler sekmesi altına yer alan kaynak paketleriyle ve davranış paketi işimiz olacak. İlk öncelikle buradan kaynak paketlerine geliyoruz. Sonrasında sizler paketi indirdiğinizde paketler menüsünü en üstte arayacaktır. Sonrasında paketlerimizi seçip paketi bulup etkinleştirmeniz yeterli. Sonraki aşamada yine bu işlemi davran paketi içinde yapmaktasınız. Yine buradan da paketi seçip paket devam ettirmeniz yeterli. Eğer ki paket gözükmüyorsa otomatikman etkinleşmiş demektir. O zaman şimdi dünyaya geçelim.
Ve tabii ki de eklentiden bahsedelim. Ben de oyununda Minecraft'ın da polis araçlarının olmasını ister miydin? Yani onları sürerek birçok suçları yakalamak ve bunlarla roleplay yapmak hoşuna gider miydi? Kesinlikle hoşuna gidiyorsa bu eklenti tam sana göre. Çünkü bu eklenti sana birçok polis aracı ve birçok animasyon ve özellik eklemekte. O zaman gel bunları videoda beraber inceleyelim. Evet dostlar, dünyamıza geçtik. Peki modun sunmuş olduğu araçlar nerede? Tabii ki her bir envanterimizde yer almaktalar. Burada tek yapmamız gereken doğa menüsünde yer alan yumurtalar sekmesini açmak olacaktır. Yumurtalar sekmesinde en aşağıda bakın şu anda modun bizlere sunmuş olduğu burada nereden baksanız altı farklı aracı görüyorsunuz. Peki altı farklı araç var da bunlar benim ne işime yarayacak? Şimdi bunların farklı bir özelliği yok mu? Yani görüntü olarak mı ben bunları kullanıyorum? Tamam diyelim sürüyorum ama sadece bu kadar mı? Hayır. Sürmekle sınırlı değiliz dostlar. Evet, gerçekten de sürmekle sınırlı değiliz. Çünkü araçlarımızın birçok farklı özelliği de bulunmakta ve detayları da bulunmakta. O zaman gelin bu animasyonlara ve detaylara hemen envanterimize alarak başlayalım. Evet, modumuzdaki tüm araçlar şu anda envanterimde gözükmekte. Sizler de zaten az önce gösterdiğim yöntemle alabileceksiniz bunları. Hemen envanterimizden aldığımıza göre yere koyalım bakalım nasılmışlar. Helikopteri koyduğumda hemen alt tarafında fly tuşunun yani uç tuşunun olduğunu görebiliyorsunuz. Yani ben eğer ki buna basarsam helikopterim içine yönlendirileceğim ve bakın uçmaya başladım bile. Peki nasıl kontrol ediyorum? Tabii ki bunun için benim tek yapmam gereken ilerleme, sağa sola dönme tuşlarını kullanmak. Yani yürümek için kullandığım tuşları bu sefer sürmek için kullanmaktayım. Yani yönlendirmek için kullanmaktayım. Tabii ki de detaylar var demiştik değil mi? Sadece uçmakla kalmıyordu. Hemen üst tarafa baktığımda şu anda gerçekten de pervanesinin döndüğünü görüyorsunuz. Evet, gerçekten de mükemmel bir detay olduğunu baştan ve baştan belirtmek istiyorum ve tekrar tekrar söylemek istiyorum. Çünkü çoğu modda bu özellik pek düşünülmüyor ama bu modda bence mükemmel de yapılmış animasyon olarak. Hemen aşağı baktığımızda tabii ki de direksiyonumuzun da dönme animasyonu ve tabii ki de helikopterimizin savrulma animasyonu da yer almakta. Bakın ileri gittiğimde geri gittiğimde helikopterimin o şekilde beni yönlendirdiğini görüyorsunuz. Ve yine bakın şu anda aşağı inmek istediğimde de yer konumunu seçmem veya yukarı çıkmak istediğimde yine yukarı bakmam yeterli olacaktır. Ve yine inmek için de tabii ki elma tuşunu kullanmaktayım ve sonrasında tabii ki helikopterim de yavaş yavaş yanıma düşecektir. İkinci aracımız tabii ki de polis botu. Yani ben bu polis botunu karadan değil de suda kullanabilirim. Nasıl mı? Burada tek yapmam gereken herhangi bir alanda su bulmak. Çünkü zaten adı üstünde bu bir bot değil mi? Diyelim ki benim bir operasyonum var ve karayolundan gidecek durumda değilim. O zaman ne yapacağım? Tabii ki denizlerden yani buralardan müdahale edeceğim işe. Ben hemen burada rayda bastığımda şu anda içine binebildiğimi, tabii ki de yağmur da yağıyor. Tekrardan geliyorum. Peki şimdi ne yapacağız? Tabii ki sürmek için yine burada ileri gitme tuşunu, sağa sola gitme tuşunu kullanmam yeterli olacaktır. Hemen sağ tarafında da botumuzun dayanıklılığının da olduğunu görüyorsunuz. Yani dayanıklılığımız sınırsız değil. Belli bir dayanıklılığa bittikten sonra, yani buradaki canımız bittikten sonra botumuz kırılacaktır. O yüzden biraz Dikkat etmeniz gerekiyor bence. Ama yine de fazla bir can olduğunu söylemek gerekiyor. Yani Minecraft'taki kalbimiz gibi kalpler eklenmiş. Şimdi sürmek için demiş olduğumuz gibi yine ileri tuşunu, sağ sol tuşunu kullanmaktaydık. Tabii ki bakın bu bir bot olduğu için suda daha hızlı gitmekte. Yani sizler bunu karaya koyarsanız ve karada gitmeye çalışırsanız aynı Minecraft'taki botu nasıl karaya koyarsanız ve yavaş gider ya, o da aynı mantık olacaktır. Çünkü zaten bu karaya adapte bir araç değil dostlar. Bunun için polis aracını veya diğer kara araçlarını kullanmaktasınız moddaki. İç tasarımına baktığımızda da iç tasarımında gayet güzel olduğunu görüyoruz. Tabii ki bakın yine bunda da savrulmalar yer almakta. Yani ileri bastığımda, sağa sola döndüğümde benim savrulduğumu görüyorsunuz. Yani bu gerçekçilikler bence ayrı bir hava katmış. Ki tasarıma baktığımızda da gayet güzel durduğunu görüyoruz zaten. Sonraki araca geçtik. Polis motoruna geçtik yani. Polis motoru. Peki bu polis motoru karada benim müdahale etmem için. Ama araçlardan daha hızlı bir motorumuz bu dostlar. Hemen koyuyorum ve bakın yine alt tarafta hemen right tuşunun yani bin tuşunun çıktığını görüyorsunuz. Bin tuşuna bastığımda şu anda motoruma bindiğimi fakat bir değişikliğin olduğunu görüyorsunuz. Yani envanterimde şu anda, envanterimde değil de daha doğrusu sağa sola bastığımda şu anda direksiyonun döndüğünü gerçekten de görebiliyorsunuz. Gerçekten bu animasyon mükemmel olmuş. Bakın mesela sağa sola yalpaladığımda şu anda direksiyonun da o tarafa doğru döndüğünü görmektesiniz. Bence mükemmel bir detay olmuş ki direksiyon diyorum biraz saçma oldu. Her neyse idare edin şimdilik. Tabii ki sürmek için yine ileri butonunu, geri butonunu kullanmaktayım. Şu anda suya girdim ve bakın suda da yavaş gitmekte. Bunu da test etmiş olduk çünkü her tarafta dümdüz gidecek hali yok. Yani su gibi zeminlerde motorumuz uygun olmadığı için yavaş gidecektir. Ama eğer ki sizler sudan çıkıp karaya çıkarsanız ne kadar hızlandığını görüyorsunuz. Yani bu araç diğer araçlara nazaran daha hızlı olduğunu söylemek gerekiyor. Motor zaten genellikle daha hızlı olarak bilinir. Yani bunun da gayet olaya müdahale daha hızlı bir şekilde müdahale edebileceksiniz. Tabii ki. Şimdi biz bu motoru kullanıyoruz da motor bir kişilik, hani ben sadece buna bir kişi binebiliyorum. E arkama benim komiserim demeyeyim de daha doğrusu yardımcım binemeyecek mi? İşte arkadaşım binmesi için de araçları kullanmaktayım tabii ki dostlar. Çünkü modumuzdaki tüm araçlarımız koltuklarıyla birlikte birden fazla kişi alabiliyorlar. Şimdi bakın burada da yine drive tuşunun çıktığını görüyoruz. Tabii ki yine ride basarsak buraya binebildiğimizi görüyorsunuz. Ama bundan başka dostlar bir özelliği daha var polis aracının, fakat bunu söylemeden önce şunu söylemem gerekiyor. Evet, birden fazla kişi binebiliyor. Yani ben şu anda sürücü koltuğuna oturdum fakat yanıma eğer ki bu koltukları arkadaşımı almak istersem alma olanağım var. Yani sizin yanınızda bir arkadaşınız varsa bu aracı gelerek bin derse binebilecek. Evet, bu arada yanlış araçtan gösterdiğimi fark ettim. Yanlışlıkla bota binmişim. Evet, polis aracına bindim ve bakın burada yine koltuklarımın olduğunu ve birden fazla kişi alabildiğini bana göstermekte. Dediğim gibi bu şekilde artık komiserlerinizi veya yardımcılarınızı alabilmektesiniz. Evet, şimdi geldik dostlar polis aracının bir büyük haline, yani tır haline geçtik. Tırın arkasında da şu anda bakın bir suçlu yerinin olduğunu görüyorsunuz. Yani kasasının olduğunu görüyoruz.
Fakat şu anda binilemiyor büyük ihtimalle ya da ben mi beceremedim ama herhangi bir tuş çıkmadığını görmekteyim. Büyük ihtimalle ben beceremedim veya böyle bir özellik şu an için eklenmemiş de olabilir. Hemen bakın üzerine geldiğimizde tabii ki yine drive tuşunun yer aldığını, yani sür tuşunun yer aldığını görmekteyiz. Drive'a bastığımızda şu anda tekrar içerisine binebildiğimi ve sürebildiğimi görüyorsunuz. Tabii ki yine burada tek yapmam gereken ileri, geri, sağ sol tuşunu kullanmak. Evet, mod kısaca bu şekilde olduğunu söylemek gerekiyor. Moddaki tüm araçlarımız bu şekildeydi. Bence modun sunmuş olduğu tüm araçlar ve polis araçları mükemmel tasarlanmış ve bunun yanında mükemmel animasyonlara da sahipler. Zaten benim anlattığım bu araçların her birinde açıklama kısmında geri alan linkten indirdiğinizde her birine sahip olabileceksiniz ve bunları doya doya kullanabileceksiniz. Tamamen demiş olduğumuz bir kullanım amacı da size kalmış. Yani isterseniz roleplay'de kullanın, isterseniz şehrinizde kullanın, isterseniz de farklı bir iş için kullanın. Tamamen sizin. Ki ben olsam bence roleplay'de kullanırdım. Bu da benden bir tavsiye olsun. O zaman bu videomuzun da yavaştan sona gelelim. Eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımayı istiyorsanız bana destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yandaki bildirim açmanız yeterli. Acı bu kadar daha birçok acıktan özelliklerden de yer alma şansına sahip olabileceksiniz. O zaman diğer mod yanında görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın efendim.